Bu Türkçe'de göl kestanesi olarak da bilinen trapa bitkisinin kurumuş meyvesi. Bu tuhaf şekli nedeniyle yarasa fındığı, şeytan kafası veya bıyık fındığı olarak da biliniyor. Tıpkı pirinç gibi su içinde yetiştirilen bu bitki son 3000 yıldır özellikle de Indoçin bölgesinde önemli bir besin kaynağı olarak görülüyor. Bu meyveler ve bitkinin diğer parçaları kaynatılarak, kavrularak veya ezilerek çok çeşitli yiyeceklere katılabiliyorlar. Hatta o bölgede bir festivale katılacak olursanız eminim bunun birçok farklı versiyonunu göreceksiniz. Bu bitkiler genel olarak karbonhidrat ve proteince ve demirle kalsiyum açısından çok zengin. Dolayısıyla iyi bir vejetaryen alternatif de sunuyor. Tabii ki bölgede geleneksel tıp içinde bolca kullanılmış ama bu konuda dikkatli olmak lazım. Çünkü yeterince iyi pişirilmemiş göl kestaneleri fasciolopsiasis olarak bilinen parazitik bir hastalığı bulaştırabiliyor. Aman dikkat.